Bugün Ünal hocamızla beraberiz. Doğru bilinen veya yanlış bilinenlerle ilgili konuşacağız. Meme estetiğinde doğru bilinen yanlışlar. Hocam, doğum yapmak ve emzirmek meme kanserinden korur mu?
Yani tabii östrojene bağlı olmak biraz meme kanserini etkiliyor. Doğum yapmamış hanımlarda östrojene daha fazla maruz kaldığı için meme kanseri olma riski biraz daha fazla tabii. Bunlar da doğum yapmamışlarda biraz daha istatistik olarak kanser görülebiliyor.
Meme kanseri tedavisi gören kişiler hamile kalmamalı.
Yok, öyle bir şey yok bence. Bu yanlış yani, kalabilir.
Meme estetiği sonrası kadın anne olursa süt veremez.
O yapılan ameliyata bağlı. Büyütmelerde kesinlikle emzirebilir. Yani meme küçültmelerde bile %90 oranında emzirme olabiliyor artık yeni tekniklerle. Çok nadirdir yani emzirememesi, emzirebilir.
Memedeki kitlenin kanser olup olmadığını anlamak için mutlaka genel anestezi altında ameliyat yapılması gerekir.
Yanlış yani önce tetkikler var. Ultrason, mamografi, onlarla değerlendirilebilir. Hemen direkt ameliyat almak bence doğru bir davranış değil.
Meme kanseri ameliyatlarında memenin tamamı alınırsa kanser tekrarlamaz.
Tabii o daha çok genel cerrahi işi ama tabii meme kanser riski varsa kanser alınmakla birlikte koltuk altları, lenf bezleri bayağı geniş bir çıkarmak da gerekiyor. Tabii nüks ihtimali çok azdır tamamen alındığı zaman ama genel cerrahi takibinde olmak lazım tabii.
Kitle yoksa kanser yoktur.
Yani çok küçük bir kitle olabilir yani ele gelmeden ama 40 yaşın üzerinde her kadın 6 ayda bir ultrason, senede bir de mamografiyle kontrol etmesi lazım. Çünkü ele gelmemiş çok küçük kitleler önceden tespit edilebilir.
Ailede meme kanseri yoksa kanser riski de yoktur.
Yanlış yani her zaman olabilir yani. Genetik olması tabii riski arttırır ama ailede yok diye olmayacak diye bir şey yok.
Bu son soru beni biraz korkuttu. Erkeklerde meme kanseri görülmez.
Nadir olsa da görülür ve şeyi de zor, kötüdür yani ilerleyişi. Hanımlara göre daha risklidir ve daha kötü seyreder. Ama tabii onu tespit etmek biraz zor ama erkeklerin de dikkatli olması lazım. Kendilerine muayene etmeleri lazım.